Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuşlardır. Kim Allah Teala yolunda bir gün oruç tutarsa Allah o kişiyle ateş yani cehennem arasına genişliği gökle yer arası kadar olan bir hendek koyar. İstanbul'un Evliyaları programından herkese merhabalar sevgili seyirciler. Bugün Fatih ilçesine bağlı, İstanbul Avrupa yakasında Fatih ilçesine bağlı Şehremini'de bulunan Oruç Baba Türbesi'ni ziyaret ediyoruz sizler için. İstanbul'un Evliyaları programı Oruç Baba Türbesi ile başlıyor. Teyzeciğim merhaba.
Merhaba kızım.
Allah kabul etsin bu mübarek ayda tuttuğunuz oruçları.
Amin. Amin.
Ee, şimdi ilerleyen saatlerden itibaren Oruç Baba Türbesi oldukça kalabalık olacak.
Evet.
Ee, şimdi siz buraya ne zamanlar geliyorsunuz? Ramazan'dan önce de geliyor muydunuz? Oruç Baba'ya gelip dua ediyor muydunuz? Yoksa sadece Ramazan'da mı geliyorsunuz?
Yok kızım, ben Ramazan'dan evvel, ben üç gün evvelsinde iki gün, üç gün, gün aşırı ben her gün gelirim buraya, buraya dua eder giderim bu yatanlara. Yani bir kez Ramazan'da gelmek bir şey değil.
Hı hı.
Diğer günlerde gelmek lazım.
Peki başka hangi türbelere gidiyorsunuz? Şu anda Oruç Baba türbesindeyiz.
Vallahi bu...
Siz de çok güzel Allah kabul etsin duanızı ettiniz. Hem burada yatanlara hem de Oruç Baba'ya.
Evet, evet kızım.
Ee, Allah kabul etsin.
Amin.
Ee, başka hangi türbelere gidiyorsunuz? Gittiğiniz türbeler var mı?
Bu. Vallahi benim yol üstünde benim türbelerim dolu mu? Okumuşluğum olmadığından hiçbirini bilmem. Hepsine dua ede ede buraya gelirim. Buradan da dua ederim, giderim bu yatanlara.
Allah kabul etsin. Allah kabul etsin.
Amin. Allah razı olsun kızım.
Siz sadece iftar zamanı değil sürekli geliyorsunuz.
De, gelirim ben. Gün aşırı benim iki tane torunum var. Arabayla da oradan karşıdan geçiririm ışıklardan. Buraya getiririm. Burada çocuklarla oynarlar. Duamızı ederiz. Onlar da dua eder. Ellerini amin yaparlar gider. Biri üç yaşında, biri iki yaşında.
Ama genelde iftar buraya gelenler, oruç açmak isteyenler Ramazan'ın ilk gününde e, sirke, ekmek, şeker,
Evet. Evet. Hurma.
hurmayla açılıyor.
Yani zeytin dağıtan zeytin dağıtıyor. Tatlı dağıtan tatlı dağıtıyor. Allah ölmüşlerin ruhu ne bulduysa onu dağıtıyor.
Peki Allah sizin de dualarınızı kabul etsin.
Amin. Allah razı olsun. Sizin de sizin evladım.
Amin. Çok teşekkür ediyorum teyzeciğim.
Bir şey değil kızım.
Oruç Baba olarak bilinen kişi eski yıllarda yaşayan, çok fakir olduğu, ibadetini aksatmadan yaptığı, fakir olduğundan dolayı da Ramazan ayında iftarlık ve sahurluk yiyeceğinin az olduğu, orucunu tutup iftarını da bir parça ekmek ve e, sirkeyle açan bir derviş olduğu söyleniyor. Bir başka inanışa göre de Oruç Baba'nın bin dört yüz elli üç yılında İstanbul kuşatmasında savaşan bir asker olduğu söyleniyor sevgili seyirciler. Askerlere su ve e, yemek götürmekle görevli olan Oruç Baba'nın su kıtlığında bile askerlere su dağıtmayı sürdürdüğüne, e, baba lakabının da buradan geldiğine inanılıyor.
Oruç Baba'nın yine tarihten günümüze gelişine birazcık değinecek olursak eğer, Fatih Şehremini'deki Oruç Baba Türbesi Ramazan ayının ilk gününden itibaren dileklerinin gerçekleşeceğine inanan insanlar tarafından ziyaret ediliyor. Bu zamanlar oldukça kalabalık oluyor Oruç Baba Türbesi. Ramazan ayının ilk ve son günlerinde şeker, zeytin, sirke ve ekmek gibi bereketi temsil ettiği düşünülen yiyeceklerle oruç burada açılıyor ve herkes birbirine bu yiyecekleri dağıtıyor. Amacının da bereketi getirmesi olduğunu sizlere söyleyelim sevgili seyirciler. Ramazan ayının İlk iftarını Oruç Baba Türbesi'nde yapanların dileklerinin gerçekleşeceğine inanılıyor. Bu düşünceyle de türbeye gelen kişiler sirke ve ellerindeki bir parça ekmekle iftar yaptıktan sonra Oruç Baba'nın ruhuna Fatiha okuyarak onun yüzü suyu hürmetine isteklerini bildirip Allah'a dua ediyorlar. İstanbul'un Avrupa yakasında bulunan Oruç Baba Türbesi'ne Anadolu yakasından geçecek olanlar için ilk durak Eminönü'dür sevgili seyirciler. Buradan Topkapı istikametine giden her otobüs Pazartekke durağından geçmektedir. Bu durakta inilmesi halinde Ümmü Sinan Tekkesi bahçesindeki Osmanlı mezarlığında yatan Oruç Baba e, türbesine ulaşmanız mümkündür. Ayrıca Oruç Baba e, türbesine Kabataş tramvay e, hattıyla dolaşabilirsiniz. Kabataş tramvay hattına binildiği zaman yine Pazar e, Tekke durağında inildiği zaman yine e, Ümmü Sinan Tekkesi'nin içindeki Osmanlı mezarlığına ulaşmanız mümkündür. Veliler arasında bulunan Oruç Baba, Fatih Şehremini'de bulunan Osmanlı mezarlığına defnedilmiştir. Ramazan ayının ilk günü ve başlamadan önceki ilk haftası Oruç Baba Türbesi'nin ziyaret akınlarını fark etmemek elde değildir. Birçok habere de konu olan bu ziyaretlerin sebebi, hikmeti Oruç Baba'yı vesile kılarak Allah'tan niyaz edilen hayır dualarının gerçekleştiği müjdesidir. Öyle ki bu müjdeyle arzularına kavuşan kişilerin Oruç Baba türbesine sürekli geldikleri bakidir.
Medeniyet beşiği Anadolu'da yetişen nice veliler bu toprakların e, tapusunun mühürleridir. İşte o mühürlerden biri de Oruç Baba'dır. Fakir ama gönlü zengin ve engin deryalarda gezen veli derecesine varmış, erenler arasına girmiş büyük bir evliya olduğunu söyleyebiliriz Oruç Baba'nın. Onunla ilgili aktarılan e, kıssalar içerisinde sade hayatı dikkat çekmektedir. E, kuru ekmek ve sirkeyle e, sahur yapıp e, yine aynı şekilde iftar yapan Oruç Baba e, ismiyle aynı şekilde e, oruç ibadetine oldukça düşkündür. Oruç Baba ile ilgili şunu da söyleyebiliriz sizlere. Oruç Baba'nın tarihi kişiliği hakkındaki rivayetlerin en güçlüsü onun Ümmi Sinan dergahında şeyhlik yapmış olan Mustafa Zekai Efendi olduğudur. Üsküdar muhafızı İbrahim Paşa'nın oğludur. Ee, babasının vefatından sonra da memurluğu bırakarak tasavvuf yoluna giren Mustafa Zekai Efendi Üsküdar'da Nasuhi dergahına devam ederek ve Seyyid Fazlullah Efendi'ye intisap etmiştir. on beş sene onun hizmetinde bulunmuş ve dergahta müezzinlik yapmıştır. Şeyhinin vefatı üzerine de Simavlı Hacı Hasan Efendi'den tasavvuf eğitimini tamamlayan Mustafa Zekai Efendi bin sekiz yüz beş yılında İstanbul'a döndüğünde bugün türbesinin bulunduğu Ümmü Sinan dergahına şeyh olarak atanmıştır. Peki bin sekiz yüz on iki yılında vefat eden Üsküdarlı Şeyh Mustafa Zekai Efendi'nin halk arasında adı nasıl Oruç Baba'ya dönüşmüştür? Bu konu hakkındaki bir rivayete göre Şeyh Mustafa Zekai Efendi Ramazan ayının ilk iftarını Hızır Aleyhisselam'la birlikte bir yudum sirke ve bir yudum Ta, zeytin tanesiyle açarmış. Bu kerametinden dolayı kendisi o günden bugüne halk arasında Oruç Baba ismiyle anıla gelmiş. Kendisi Üsküdar muhafızı İbrahim Paşa'nın oğludur. Türbesi ülkemizde çok önemli bir yeri olan türbedir sevgili seyirciler. Hemen hemen her yetişkinin bildiği ya da duyduğu bir türbedir. Allah'a dua ederek bu dualarının kabul olmasını e, beklemişlerdir. Günümüzde de eski zamanlardaki gibi olmasa bile insanların bu türbeye giderek dua ettikleri bilinmektedir. Oruç Baba türbesinin adından da anlaşıldığı gibi Oruç Baba adındaki sevilen bir din adamının mezarıdır. Fakat bu türbenin ülkemizde birçok farklı ilde olduğu da söylenmektedir. Bazı insanlar bu türbenin Bursa ilinde, bazı insanlar da İzmir ilinde olduğunu düşünse bile bazı insanlar da diğer olduğunu, diğer illerde olduğunu söylemektedir. Bu nedenle de Oruç Baba'yla, Oruç Baba türbesiyle ilgili net bir bilgi olduğu söylenemez. Oruç Baba İstanbul'un fethi zamanlarında oldukça fakir ve dine sadık bir adammış. Halk tarafından da Oruç Baba oldukça sevilen ve insanların sürekli yardımlarda bulunduğu bir insanmış. Bu kişi bir parça kuru ekmek ya da sirkesiyle orucunu açan bir insanmış. Böyle bir insanı halk derviş olarak öğreniyor ve e, sürekli de oruç tuttuğu e, söylenmekteymiş sevgili seyirciler. E, bu insanlar arasında da Oruç Baba olarak hitap edilen bu zat vefat edilince de mezarı e, bir türbe haline getirilmiş ve adına da Oruç Baba Türbesi e, denilmiş. Oruç Baba'nın bir başka inanışa göre de İstanbul'un fethi sırasında savaşan sıradan bir asker olduğu da söyleniyor. Bu asker diğer askerlere e, yemek ve su götürmekle görevli olduğu için askerler arasında Oruç Baba lakabı verilmiştir. Askerlere su ve yemek taşıyan e, ve bu nedenle İstanbul'un fethinde, İstanbul'un e, fethinde oldukça büyük bir rolü olan Oruç Baba'nın mezarı e, türbe haline getirilmiş ve adına Oruç Baba Türbesi denilmiş. Sizler de eğer Oruç Baba Türbesi'ne gelmek isterseniz sevgili seyirciler, Oruç Baba Türbesi İstanbul Avrupa yakasında Fatih ilçesinin Şehremini e, semtinde bulunuyor. E, Oruç Baba'ya ulaşımın çok kolay olduğunu tekrar belirtelim. Oruç Baba Türbesi'ne gelip E, Oruç Baba Türbesi aracılığıyla Allah'a kalbinizden geçenleri iletebilirsiniz. E, Kabataş tramvay hattıyla Oruç Baba Türbesi'ne gelmenin oldukça kolay olduğunu tekrar belirtelim. Kabataş tramvay hattında e, Pazartekke durağında indiğiniz zaman Oruç Baba Türbesi'ne kısa bir mesafe yürüyerek ulaşabilirsiniz. Kalbinizden geçenlerin gerçek olması dileğiyle bir başka İstanbul'un Evliyaları programında görüşmek üzere. Hayırlı Ramazanlar efendim.